Uzman Çavuş Bekir Atacan, Dağcı Komando Çavuş Habib Özkaya, Komando Çavuş Tuncay Özdemir. Üç vatan evladı bugün uğruna can verdikleri vatan toprağına kavuştu. Hakkari Şemdinli'de terör örgütünün mayınlı tuzağında şehit düşen Tuncay Özdemir'i hain pusudan 2 gün önce abisi aramıştı. 10 aydır göremediği kardeşini izne çıkması için ikna etmeye çalıştı. Aldığı cevapsa gelemem, silah arkadaşlarım bir kişi eksilir olmuştu. Ama 2 gün sonra Sakarya'daki baba ocağına Türk bayrağına sarılı tabutu geldi.
Gelirsem dedi sayımız eksilir dedi. O hainler dedi eksimizden faydalanır dedi.
Mayın şehidi 25 yaşındaki uzman çavuş Bekir Atacan'ın Mersin'deki cenazesinde binler teröre lanet yağdırdı. Şehit asker Güneş operasyonuna katılmıştı. Atacan ailesinin tek erkek evladıydı. Babası Osman Atacan oğluyla son kez telefonda görüşmüş ve onu dikkat et diye uyarmıştı. Şehit cenazesi son yolculuğuna uğurlanırken olası bir gerginliğe karşı da önlem alındı. Geçtiğimiz yıl şehit binbaşı Adil Karagöz'ün cenazesinde taşlanan DTP il binası dev bir Türk bayrağıyla kapatıldı. Ve Nevşehirli şehit Habib Özkaya, şehit komandonun terhisine 3,5 ay kalmıştı. Şehidin cenazesinde gözyaşları sel oldu aktı.